Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım hayatınızdaki her şey yolundadır arkadaşlar. Öncelikle hepinize Karadeniz'den bir selam göndereyim. Göndereyim ama çok da göndermeyeyim çünkü yani zaten ayda yılda bir video attım. Bu videoda telife gitmesin diye <laughs> düşünüyorum. Evet arkadaşlar, umarım gerçekten iyisinizdir bu arada. Uzun bir e, süre yoktum, bunu biliyorum. Bunları başka bir videoda size söz uzunca açıklayacağım. Yani daha doğrusu açıklamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuza gelecek olursak, ben bu arada gerçekten özlemişim yani burada olmayı, video çekmeyi, bu atmosferi hakikaten özlemişim yani. Hani siz hep yorumlarınızda diyorsunuz ya, çok özledik, çok özledik, şöyle özledik, böyle özledik. Hani tek özleyen siz değilmişsiniz. Gerçekten hepinizi ben de ne kadar çok özlediğimi en çok şu an şuraya oturduğumda bu atmosferi tekrar yaşadığımda fark ettim. Tamam tamam neyse neyse bu kadar duygusallık yeter lütfen. Şimdi çok fazla duygula-, duygulaşacağım, duygulaşacağım, duygusallaşacağım. Bundan sonra video bu çekemeyeceğim. Zaten ayda yılda bir şurada video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar bugün ben çok düşündüm. Yine tabii ki her zaman olduğu gibi ne çeksem ne çeksem, hani birçoğumuzun ortak sorunu zaten, ama buldum. Bugün arkadaşlar hangi Blackpink üyesi senin ruh ikizin? Yani ben hangi Blackpink üyesiyim? Ya da olacak olsam hangisi olurdum? Hangisini yansıtırdım? Bugünkü videomuz bu. Hadi o zaman geçelim arkadaşlar. Evet, diyor ki testimize başlamadan önce bu arada bu testin linkini de ben aşağıya bırakırım. Zaten görüyorsunuz da ne olur bak nokta com diye bir siteden buldum. Bu testi bayağı araştırdım bu arada ama bulabildim sonunda istediğim gibi bir test. Evet, K-pop'un yıldızı parlayan gruplarından birisi olan Blackpink'in başarılı dört üyesinden hangisi senin ruh halin? Haydi bakalım başlayalım. Sabırsızlanıyorum bu arada ben de. K-pop rüzgarı etrafı kasıp kavururken bu dört güzeli gördük. Birbirinden oldukça farklı ama bir o kadar da aynı gibilerdi. Dansları ve ahenkleriyle büyülendik. Blackpink grup üyelerinden hangisi sana daha çok benziyor? Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi bunu göreceğiz. Jennie mi, Rose mu, Lisa mı, Jisoo mu? Evet, birinci sorumuz. Blackpink denildiğinde ya da şarkılarını dinlediğinde gözünde canlanan renk hangisidir? Şimdi direkt mora odaklandım çünkü benim en sevdiğim renk mor biliyorsunuz. Ancak burada Blackpink'e odaklanmalıyız. Bir dakika, kendime de Blackpink'e odaklanıyorum. O zaman bana bir üç saniye verin. Mor geliyor, pembe geliyor. Ee, Blackpink'e odaklandığımda pembe geliyor bana. O yüzden pembeyi seçtim. Kırmızı ve mavi hiç gelmedi. Aşağıdaki Blackpink şarkıcılarından hangisini daha çok seviyorsun? Şarkıcılarından değil bu arada, şarkılarından.
Evet, sanırım bakıyorum arkadaşlar. Lipstick Girl, Kick This Love.
Ice cream, chillin', chillin', ice cream.
Çıkırt. Çıkırt bir seçtim, evet. Üçüncü sorumuza geldik. Hangi saç stili senin zevkine daha uygun diyor. Yani aslında bakıyorum. Yani bu çok sıradan geldi bana. Sıradan evde toplamış gibi. Bu da evde kulağın arkasına atmışsın gibi yani. <laughs> Tamcuk oldu ya. Bir de biraz bana doğal evi yansıttı. Ben dört diyeceğim. Dördüncü resim biraz daha böyle bir şıkımsı geldi. Aşağıdaki ortamlardan birini tercih etmek istesen. Sessiz sakin bir kütüphane kim hayır diyebilir ki? Eğlenceli ve bol bir kokteyli bar, vazgeçemeyeceğim bir mekan, yosunlukla deniz kokusunun huzurunda. Hiçbir şey değişmem demiş. Arkadaş ben evimden dışarı çıkmam. Ne yapacaksam ev sınırları içerisinde yaparım. Evet, genel yani şu son zamanlarda bu dördüncüyüm ben ama. Ee, şöyle bir gerçek de var ki denizi çok seviyorum biliyorsunuz. O yüzden bu sorunun cevabı da C şıkkı. C mi oluyor bir dakika? A, B, C, evet. Evet, hangi wallpaper senin kilit ekranına en uygundur? <laughs> Bu çok iyi değil mi ya? <laughs> Gözlük de olacaktı yanımda. Şimdi bir hoş, iki çok tatlı, üç de gayet iyi bu arada. Sen seçenekler arasında bile yoksun şu an, kusura bakma. Şimdi bence yani sevimli olması açısından bunu seçiyorum. Bu arada siz de mutlaka ve mutlaka çok merak ediyorum yorumlara. Bu testi çözdüğünüzdeki size kim çıktığını yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Zaten bir sürü şeylerden müzdaripim ben arkadaşlar. Bu arada shorts videoları da buradan YouTube'a da YouTube'un shorts özelliği getirenlere de çok selam gönderiyorum. Gerçekten kalpten bir selam. Size bildirimlerim gelmiyor arkadaşlar. Yani normal video attığım zaman tamam ama gerçi o bile çoğunuza gelmiyor ama hele shortslarım hiç gelmiyor. O yüzden ara sıra bir bakın, yoklayın, güzel videolar göreceksiniz. Başladım yani. Evet, diyelim ki biri senden hoşlanıyor ama reddetmelisin. Düşünüyorum, birisi benden hoşlanıyor ama reddetmeliyim. Utanır ve kendim reddedemediğim için arkadaşıyla haber yollardım. Hayır. Üzgünüm ama reddedeceğim. Gerçekten üzgünüm. Biraz samimi bir cevap gibi. Teklifini kabul edeceğimi mi düşündün gerçekten? <laughs> Sen kim köpek? <laughs> Hayır tabii ki. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim yani? Sen elmayı seviyorsun diye. Tamam bir dakika. <laughs> Öyle değil. Evet, üzgünüm ama reddedeceğim. Gerçekten üzgünüm. Bu güzel. Hem kırmıyor karşındakini, böyle yerden yere vurmuyor. Hem de kibarca reddetmiş yani. Evet. Hangi içecek senin damak tadın? Kola. Kola var mı? Seçeneklerde kola var mı? Hangi içecek senin damak tadına en uygun? Kahve severim. Çay.
Evet, yaklaşık bir, bir yıldır, bir buçuk yıla yakın zamandır seviyorum. Meyve suyunu severim. Özellikle portakal suyunu. Bu arada siz de en çok sevdiğiniz meyve suyunu yorumlara yazarsanız yorumları tek tek kalplediğimi biliyorsunuz zaten. Alkollü içecekler. No, meyve suyu. Şimdi bu dördü arasından kahve. Burada bir şey şu anda kendimle çeliştim, işaretlemediğim bir şey yok değil mi benim? Hani hem konuşarak gidiyorum falan diye onu bir teyit etmek istedim. Hemen dönüyorum. Soru sekiz. Bu aralar hangi uygulamaya daha sık giriyorsun demiş. Evet, şu uygulamayı hayatımdan çıkaralı aylar oldu. YouTube. YouTube'a çok giriyorum. Twitter bir ara vardı, sildim. Bir ara bir daha açtım, bir daha sildim. <laughs> Şu an yok. Instagram ve YouTube'u çok kullanıyorum ama bu aralar eşit gibi sanki. Ay, hangi hayvanı sahiplenmek isterdin diyor aşağıda. Şimdi bence arkadaşlar you ins you you ins you ins you Instagram diyorum. Instagram'daki Reels'ta böyle önüme çıkan şöyle ponçik videoları falan çok izliyorum. Seviyorum yani. O yüzden hangi hayvanı sahiplenmek isterdin sorduğunuz kabahat yani. <laughs> Yılan resmi var. Yılan seçmeyen de ne bileyim. Tarafsız bir seçim yapman için yüzlerini gizlediğimiz üyelerden hangisinin tarzı sana daha uygun? Tarafsız seçim. Anlayanlarınız anlayamıştır, anlamıştır zaten diye düşünüyorum. Yüzleri olmasa bile tarz olarak ben üçü beğendim. Bu pek değil. Bu çok böyle bir değişik. Bu da bir eh işte ama bunu beğendim. Aha! Aha! İşte ben. Sen tıpkı Jisoo gibisin. Arkadaş ortamının annesi sensin. Anaç tavrının etrafındaki herkesi koruyup kollamak istiyorsun. İnsanlar senleyken samimiyeti hissediyorlar. Mutluluk ve sevginin ne demek olduğunu biliyorsun. Ay çok mutlu oldum. Bu arada bunları duydum. Ciddi teşekkürler. Konu sana geldiğinde susmayı tercih ediyorsun. Yo. Çok susabilen bir tip değilim ama bazen bazı yerlerde biraz susmak iyidir arkadaşlar. Ben yapamıyorum ama siz yapın. Esas konu olmak sana bencilce geliyor. Seni yansıtan renk ise mor. Oha. Bir şey söyleyeceğim. O renk sorusunda bile pembeyi işaretledim. Değil mi? Evet, evet abi. Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi. Mükemmel tespit yaptı. <laughs> Oha. Şu kahve falı baktırırsın da öyle doğru çıkar ya, şu an tam o moddayım. Güçlü ve samimi bir renk diğer renklerden daha gerçekçi. Tıpkı senin gibi. Mosmor sümbüller aldığın başarı dolu günler seni bekliyor. Asla pes etme. Çok duygulandım gerçekten. Bunun üstünde ne yapacağımı şaşırıyorum şu an.
Evet, güzeldi bence. Tekrardan dediğim gibi videonun altına veya yorum kısmına bırakacağım. Ne olur bak nokta com üzerinde bir test çözdük sizinle birlikte bugün hangi Blackpink üyesine benziyorsun testiydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel zaman geçirmişsinizdir arkadaşlar. Bildirimler konusunda benim de yapabileceğim bir şey yok. Bu durum beni çok fazla üzüyor bu arada. Bu bildirim gelmeme olayını nasıl çözebiliriz bilmiyorum. Fikirlerinize, yardımlarınıza yorumlarda ihtiyacım var. Ne yapabiliriz diye siz de lütfen bir düşünün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yüreğinizden hiçbir zaman iyi niyet eksik olmasın arkadaşlar. Ve sokak hayvanları da var. Sokak hayvanları lütfen unutulmasın. Hoşça kalın. Bay bay.